Vefa Âbidesi Âlimler diyoruz. İlim kıymetini bilene ne güzel azık. Anlayalım, yaşayalım, etmeyelim yazık. Nelere katlanmışlar, düşünelim azıcık. Bizlere hayırlı bir çığır açtı alimler. İlim aşkıyla yandı, kül oldu gönülleri. Öğrenmekle ve öğretmekle geçti günleri. Kalıcı iz bıraktılar, silinmez ünleri. Dünyaya güneş gibi ışık saçtı alimler. İlim yolunda aşıldı nice nice yollar. Gurbet hayatıyla bitti o güzelim yıllar. Gözü yaşlı bekledi eşler, kızlar, oğullar. İlim için candan, canandan geçti alimler. Çoğu zaman yanlarında olmadı hiç harçlık. Çektiler günler boyu hem susuzluk hem açlık. Maneviyat sofrasında buldular ferahlık. İlim çeşmesinin suyundan içti alimler. Doğrudan şaşmadılar canları pahasına. Toz kondurmadılar ilimlerin sahasına. Ulaşmaktı hedefleri hakkın rızasına. Şüpheli olan şeyden dahi kaçtı alimler. Değiştiremedi dünyalıklar hallerini, adım adım gezdiler ilim merkezlerini. Daha buradayken yaptılar tercihlerini, zahiri değil de ahiri seçti alimler. Kimisi geride bıraktı yazılı eser, kimisi yetiştirdi sonraki nesle bir nefer. 7'den 70'e faydalandı her bir beşer, bu alemde ektiklerini biçti alimler. Onlar hayattayken kıymetleri pek bilinmez ama yerleri başka, bir kalemle silinmez. Çok emek vermek gerekir, kolayca yetişmez, sessizce ebedi aleme göçtü alimler. Ey nefsim, alimlik hemen olmuyormuş lafla. İlmin kaynakları bekliyor seni şu rafta. Yaşıyorken hayatını henüz bu tarafta, haydi alimlerle yerini al aynı safta.